Bir şey mi oldu Şeref?
Anlamadım Bahar.
Ne bileyim, bir takım sesler duydum. Sanki birileri tartışıyor gibiydi.
Ha, iki serseri geçti, şamata yapıyorlardı, onu duymuşsundur.
Anladım, olabilir. Ben aslında sana teşekkür etmek istiyordum Şeref. Babamın doğum gününü hatırlayıp bana söylediğin için.
Aslında söyleyeyim mi söylemeyeyim mi diye çok düşündüm. Bu konunun seni üzmesinden korktum.
Yok. Aksine iyi ki söyledin. Babamı hatırlayamamak benim için yeterince zor zaten. De böyle bir gün unutsaydım daha da çok üzülürdüm, emin ol.
Belki de seni en iyi anlayan insanlardan birisi benim Bahar. Ben de babasız büyüdüm çünkü. İnsanın babası onun kahramanıdır. Yaşı kaç olursa olsun değişmez. Yaşadığım o kötü olayın cezasını çekip hapisten çıktığım zaman tüm kapılar yüzüme kapandı. Bir tek rahmetli Harun Bey sahip çıktı bana. Geçmişimi hiçbir zaman yüzüme vurmadı. O yüzden her zaman baba gibi olmuştur bana. Sen bana onun emanetisin Bahar. Onun gözünü arkada bırakmamak benim boynumun borcu.
Sağ ol Şeref. İyi ki varsın. Senin yanımda olman bana her zaman güç veriyor. O zaman yarın mezarlığa birlikte gideriz. İkimiz de sevgiyle anmış oluruz babamı.
Tabii gideriz. Yarın sen hazır olunca bana haber verirsin, çıkarız.
Tamam.